Selamun aleyküm, merhaba değerli takipçilerim. Bugün Bülent Ustam'ın yanındayız, Menza Otomotiv'te. Ustam ne yapıyoruz burada? Kolay gelsin öncelikle.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Ustamdır, elini öpüyorum. Bakın kim ne derse desin.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Beni yetiştiren ustam, ziyarete geldim. O esnada baktım ki arabayı zincir değiştiriyor. Bülent ustamıza bir bakalım Mercedes neymiş? Evet arkadaşlar, dönüyoruz buraya.
Mercedes C iki yüz aracımız.
Mercedes C iki yüz aracımızda ne sıkıntı vardı Bülent Ustam bunda?
Ee, ilk çalıştırmada soğukken genelde şarıltı, şarıltı sesi geliyor.
Aynen öyle.
Ee, şimdi zincir setini değiştireceğiz bunu.
Bir de bunlarda benim bildiğim kadarıyla Avrupa'da izlediğim videolara göre Bülent Ustam bu buradaki horozları kırıyor değil mi? Piyanoları kırıyor.
O zincir çok uzarsa e, tabii de, tabii e, ama biz tabii o şeye kadar beklemiyoruz.
Uzarsa kırıyor değil mi? Peki ustam bunun sente ayarı nasıldı?
Değiştireceğiz.
Nasıl yapıyoruz bunu?
Şöyle aparatları var.
Aparatlar gelecek elimize.
Evet. Bu, burada yok, burada.
Ha, burada mı? Aparatı burada.
Şurada böyle.
Arkadaşlar bu aparat e, Renault motoru Fluence veya da şey e, Laguna'larla aynı motorlar. Fluence demişim, özür dilerim. Laguna iki bin motorla aynı. Bundan ben bir beş sene önce toplamıştım bir tane. Çok eskiden video video yoktu. Aynı aparatı Renault motoru var arkadaşlar bunda. Güzelce kitlemesini yapacağız. Ayarlarını yapacağız. Tertemiz yapacağız. Bülent Usta, buna hangi motor yağlarına dikkat etmemiz lazım? Nelere yapmamız lazım?
Şimdi Mercedes'in orijinal yağ var. Orijinal yağ kullanıyoruz biz. Ee, ya da Castrol H olarak da kullanabilir. Ama Mercedes orijinal yağ daha iyidir tabii ki.
Tabii onlara dikkat etmemiz lazım. Önemli olan yağına dikkat edip ve kilometresine e, bakmak lazım. Bunlara genelde çok dikkat edilmesi lazım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu dükkan da bizim e, Bülent Ustam'ın yeri. Buraya da içmeye bekleriz. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.